Yurdal Sargun'dan haber.
Takipteyim. Çok uzaklaştılar şehirden.
İlk bana haber vereceksin.
Üzgünüm. Missus Anderson her zaman önceliktir.
Rıza yardımcı ol bana.
Şerefsiz! Çok mu akıllısın lan sen? Ha? On yıldır Yurdal Bey'in şoförüyüm ben. Fark etmeyeceğim mi lan takip edildi mi?
Bırak. Karını çıkarsın.
Hain mi dediler lan benim için? Ha? Öyle mi konuşuyorsunuz lan?
Rıza bırak, bırak.
Tülin Hanım. Bir de para teklif ediyor şerefsiz. Git söyle o patronla. Yurdal Bey onun babasıymış de. Satma babasını de.
Tamam tamam Rıza, tamam. Cani misin sen? Adamı mı öldüreceksin?
Çok kanıma dokundu Tülin Hanım.
Tamam Rıza, hadi şimdi beni Yurdal'a götür, hadi.
Don burada. Johnny!
Yurdal aç. Benim.
Tülin.
Yurdal benim aç.
Oh. Sağ ol aşkım. Ah. Savaş söylemiş.
Yüzüme söyleyemiyorsun. Oğlunla mı haber gönderiyorsun? O kadar kolay mı? Yüzüme söyle, yüzüme bak da söyle. Boşanmak mı istiyorsun sen benden? Boşanacağım senden. Ama sen bu halden kurtulunca, kaçaklığın bitince, eski gücüne kavuşunca senden boşanacağım.
Gözünde hiç adamlığım kalmadı değil mi?
Neden oluyor bunlar biliyor musun? Sen o kadının yuvasını dağıttın, o kadın da benim yuvamı dağıtıyor.
Hiç özlemedin mi sen beni?
Katil kocam mı?
Katil de olsa kocanım. Sevmeyeceksin mi beni?
Sevmeyeceğim.
Boşa öyleyse. Beni sevmeyen kadınla evli kalmam ben. Aciz değilim. Sen beni tanımıyor musun? Dilenci değilim ben.
Ben seni görmeye buraya kaçak göçek geliyorum. Peşimde adamları atlatıyorum. Sence sevmeyen kadın bunu yapar mı?
Seviyor mu yani?
Hayır.
Ya bu peki ateşten midir ha? Garip garip şeyler görüyorum, garip garip şeyler duyuyorum. Öyleyse ne demeye geldim buraya kadın?
Seni görmeye.
Üşüyorum ben ya. Çok fena üşüyorum.
Yat.
Ne yapıyorsun sen?
Yat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.